Sevgili kayaelc kanalı takipçileri, herkese merhabalar. Yine her zamanki gibi keyif alacağınızı ve eğleneceğinizi düşündüğüm bir videoyla daha karşınızdayız. Hatırlarsanız kanalda daha önce havadan su üreten makine diye bir video yapmıştık. O videomuz bayağı ilgi görmüştü ve o videoda peltier isimli büyüleyici bir malzemeden bahsetmiştik. Ve o malzeme sayesinde havadaki nemi suya çevirmiştik. Eğer o videomuzu izlemeyen arkadaşlarım varsa ve izlemek isterlerse hemen ekranın sağ üst köşesinde linki gelir. İsterseniz o videomuzu da o linkten izleyebilirsiniz. Şimdi işte o videoda kullandığımız bu peltier isimli büyüleyici malzemeden nasıl elektrik üretebilirsiniz sizlere onu göstereceğim. Düzeneğimizi parçaladık. Şimdi size peltier dediğimiz malzemeyi göstereceğim. Hemen şunun altında, iki alüminyum soğutucunun altında. Evet, bu alüminyum soğutucumuz. Bakın peltierimizde hemen şu malzeme. Peltier gördüğünüz gibi bu malzeme arkadaşlar. Bu malzeme on iki voltla çalışıyor ve altmış watt gücünde yaklaşık. Şimdi burada termometremizle şu düzeneğimizin parçasını şöylece şuraya bir alayım. Şimdi bunun size ne kadar büyülü bir malzeme olduğunu göstereceğim. Kanalda daha önce beni izleyenler bilirler ama bilmeyenler için gösteriyorum. Eksisini akümün eksisine bağlıyorum. Artısını da bağlamadan önce termometrem şöyle gözükecek şekilde dursun. Hemen şu kısmına elimle tutturuyorum. Bakın şu an elimin de ısısıyla yirmi altı nokta iki derece oldu. Bakalım yükselecek mi? Biraz bekleyelim. Elimin ısısından etkilendiği kanaatine var mı? yirmi dokuz nokta üç oldu. Şu an enerji vermiyorum. Elektrik vermiyorum. otuz nokta altı. Bu malzeme öyle güzel bir malzeme ki arkadaşlar, siz on iki volt verdiğinizde içerisindeki P N yapısı sayesinde seramik gibi bir yapıda olan bu malzemenin bir tarafı buz gibi soğurken diğer tarafı ateş gibi ısınıyor arkadaşlar. Şimdi bakalım, yanılmıyorsam ben sıcak yüzüne termometreyi dokunduruyorum. Bakacağız. otuz iki nokta dört derece oldu. Bu tamamen vücut ısımdan kaynaklı bir ısı. Veriyorum şu an enerjiyi. Verdim. O soğuk yüzeymiş arkadaşlar burası. Çünkü hemen alt taraf ısındı. Şöyle alt tarafa değdirelim. Dokundurdum.
Bakın. Şimdi çektim peltier bozulmasın diye. Çünkü seksen derecenin üzerine çıkarsa peltier bozuluyor arkadaşlar. Bozulmasın diye hemen çektim ve ısıya bakın. Termometre biraz yavaş olduğu için geç gösteriyor. kırk bir nokta iki. Evet, soğumaya başladığı için düştü. Şu soğuk yüzeyinden bir göstermeye çalışayım size. Evet, çektim. Evet, gördüğünüz gibi ısı hemen de düşmeye başlıyor arkadaşlar. Fakat diğer yüzeydeki ısıyı dağıtamadığımız için şimdi bunu şöyle yapalım. Malzemenin nasıl olduğunu ve nasıl çalıştığını gördünüz. Şu malzemeyi şuraya bir koyalım. Tamamen şunun üzerinden deneyelim. Çünkü burada alüminyum soğutucusu üstünde olduğu için malzemenin bozulma ihtimali pek yok. Şu lastiklerini bir tekrar takayım arkadaşlar ben bunun. Soğutucumuzun lastiklerini tekrar taktık ve peltierimi şöyle görünür bir hale getirdim. Şimdi hemen bu peltierin eksisini bağlıyorum ve artısını da bağlamadan önce termometremi soğuk yüzeye dokunduruyorum. Termometrem görünüyor umarım. Sıcak yüzeydeki ısıyı tahliye etmeniz lazım arkadaşlar. Yoksa peltier çok çabuk arızalanır. Evet, şu an soğuk yüzeyde termometrem bağlı. Bakın hemen ısı düşmeye başladı. Elimle dokunduğum halde bakın on iki nokta dokuz derece, dört dereceye kadar düştü. Evet, malzemenin güzelliğini hep birlikte görmüş olduk arkadaşlar. on iki volt beş amper verdiğinizde dediğim gibi malzemenin bir yüzü aşırı derecede ısınırken diğer yüzü aşırı derecede soğumakta. Şimdi biz bu malzemeyi elektrik üretmede kullanabilir miyiz? Onu göreceğiz arkadaşlar. Biz elektrik enerjisi verdiğimizde bir tarafı ısınıp bir tarafı soğuyorsa, bu malzemenin bir tarafını ısıtırsak ve diğer tarafını da soğutursak arkadaşlar, acaba elektrik enerjisi üretebilir miyiz? Bunu göreceğiz. Peltiyerimin düzeneğini kurdum ve peltiyerin uçlarında gördüğünüz gibi hemen ölçü aletim bağlı. <clears throat> Başka herhangi bir yerden enerji girişi falan mevcut değil. Şimdi bakın burada yanan mumlarım hazırda bekliyor.
Peltierimin altındaki alüminyum soğutucusu duruyor. Fakat üstündekini biz söktük. Şimdi mumları şöyle, umarım etki eder, biraz yüksekte kalıyor ama şöyle peltierimin altına itiyorum. Bakın voltaj seviyesinin yükseldiğine bakın. Evet, alttan ısındıkça peltierim yavaş yavaş elektrik üretmeye başladı. sıfır nokta otuz iki volt, sıfır nokta sıfır otuz iki. Şöyle altı yüz milivolt kademesini alayım. kırk milivolt, kırk bir milivolt artıyor gördüğünüz gibi voltajımız. Gördüğünüz gibi elli iki milivolt ve artıyor. Peltierim ısınmış mı? Henüz peltierimde bir ısı yok. Ben soğuk sucu, soğuk yüzeye sıcak elimle dokununca bakın hemen voltaj düştü. Çekiyorum elimi ve tekrar voltaj yükseliyor. Şimdi peltierin ısınan yüzeyini biz dışarıdan harici olarak ısıtıyoruz. Soğuk yüzey kendi halinde. İsterseniz bir de soğuk yüzeye bir soğuk tampon uygulayalım arkadaşlar. Soğuk yüzeyi soğutalım. Bir de öyle bakalım ürettiğimiz voltaj artacak mı? Bu şişede daha önceden hazırladığımız buzumuz var. Peltierimiz alttan ısınıyor iki adet mumum sayesinde. Üstten buzu temas ettirdiğimde peltiere bakın voltaj ne kadar da hızlı yükselmeye başladı. doksan milivolt, yüz milivolt. Şöyle koysam durur mu? Vallahi durdu. Evet. yüz seksen milivolt, yüz doksan beş, iki yüz milivolt oldu. Alttan sıcaklık, üstten soğukluk peltiere etki edince arkadaşlar aradaki ısı farkı peltierin içindeki P N yapısı sayesinde peltierin uçlarında gerilim oluşmasına sebep oluyor. İşte potansiyel fark dediğimiz olay bu arkadaşlar. Potansiyel bir fark oluşmasına neden oluyor. Ve biz de bu gerilimden şimdi bakalım küçük bir motoru, şurada gördüğünüz motorumuzu bu ürettiğimiz gerilimle çalıştırabilecek miyiz? Onu görelim. Biraz daha voltajımızın yükselmesini bekleyelim arkadaşlar.
Aslında mumlarımız biraz daha ısı etkisi verebilse mumlar çok zayıf yanıyor. Üçüncü bir mum yakabiliriz. Bu mumların altına. Evet, üçüncü mumumuz da geldi ve üçüncü mumu da hemen peltiyerimin altına şu şekilde itiyorum. Diğer mumlar iyice zayıflamış arkadaşlar. Şimdi biraz da şöyle bir etki yapmayı düşünüyorum. Bakalım becerebilecek miyim? Evet, gördüğünüz gibi dört yüz milivoltlara falan çıktı. Direkt soğuk suyu peltiyerin üzerine dökünce. Hop, gitti su. Evet, altı yüz milivoltu geçmişiz arkadaşlar. Ölçü aleti o kademede ölçemez oldu artık. altı yüz elli milivolt düşüyor şu anda. sekiz yüz milivolt. Hemen şu motorumuzu bir bağlayalım. Bakalım yanacak mı? Arkadaşlar şimdi biraz önce peltiyerimizi tuttuğumuz lastikler mumların ısısından dolayı eriyip koptular. Aslında biz bunu öngörmüştük ama değiştirmeden becereceğimizi zannettik ama olmadı. Şimdi gördüğünüz gibi ısımız tekrar yükseliyor ve şöyle bir şey yaptık. Buzu da saf çıplak haliyle, e, dokundurmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Çünkü su halinde akıyor ve soğutucuyu, e, kötü ediyor. Buzu direkt şöyle üzerine koyuyorum. Bakın hemen altı yüz milivoltun üstüne çıktı. bir nokta iki volt. Buzu çekeceğim arkadaşlar. Bir dakika, bir buçuk voltu gördük. Şimdi şu motoru bağlayıp ondan sonra tekrar deneyeceğim. Şunu bir çekelim. Tekrar peltiyerin bozulmasına müsaade etmeyelim. Şimdi tekrar mumumun üzerine, mumlarımın üzerine peltiyerimi koydum ve voltajın yükselmesini seyrediyoruz. Bakın motorum burada. Motorumu da şöyle koyayım. Ve motorumu da aynen peltiyerimin uçlarına paralel şekilde bağlıyorum.
Evet, ölçü aletinin uçlarından bağladım. Şimdi küçük buzum nereye gitti? Heh. Şurada da küçük buzum var ve sıfır nokta yüz yirmi yedi volt gibi bir voltaj. Evet. <laughs> Direkt motorum çalışmaya başladı. bir buçuk volt. Hop. Heh. Bakın şu an bu motor tamamen Peltier'in ürettiği elektrik enerjisiyle dönüyor arkadaşlar. bir nokta yetmiş dört volt, yani bir nokta yedi yüz kırk beş voltta gerilim alıyoruz Peltier'imizin uçlarından. Peltier böylesine harika, böylesine müthiş bir elektronik malzeme. Dediğim gibi içerisindeki P N yapısı sayesinde siz ona elektrik enerjisi verdiğinizde bir yüzü aşırı derecede ısınıp bir yüzü buz tutarcasına soğumakta ve siz, evet, belki de peltierimiz bozuldu arkadaşlar, bilmiyorum, aşırı derecede yükselmiş olabilir ısı. <laughs> Çünkü birdenbire gitti voltaj. Ve siz peltierin bir yüzünü ısıttığınızda diğer yüzünü de soğuttuğunuzda bu sefer peltier size elektrik enerjisi üretmekte. Sevgili K Y L C kanal takipçileri, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür teknik ve bilimsel konulara merakı olan ve hala kanalımıza abone olmamış arkadaşlarım varsa lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerini açmayı unutmasınlar. Beğendiğiniz videolara like atmayı ve yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni bir videoda, yeni bir projede, yeni bilgilerle buluşmak dileğiyle. Görüşmek üzere, hoşça kalın.